Bitcoin ve altcoin'ler Fed'in darbesine hazırlıksız olabilir ekonomist. Kripto piyasası, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed agresif adımlarını hafife alıyor olabilir. Ekonomist Timothy Peterson, kripto yatırımcılarının sürpriz bir senaryoya hazırlıksız yakalanabileceği konusunda uyardı. Fed'in tarihinde böyle bir yavaş indirim yok. Cointelegraph'a konuşan Peterson, piyasanın hızlı faiz indirimlerini fiyatlamadığını belirterek şunları söyledi. Fed'in öngördüğü gibi kademeli faiz indirimleri tarihte hiç olmadı. Önümüzdeki üç ila dokuz ay içinde sürpriz bir etki bekliyorum, bu Bitcoin ve altcoin'leri sert şekilde sarsabilir. Eylül'de ilk indirim geldi. Fed, on yedi Eylül'de iki bin yirmi beşin ilk faiz indirimini gerçekleştirdi ve politika faizini yirmi beş baz puan düşürdü. Karar öncesi, C M E FedWatch Tool verilerine göre yüzde doksan altı ihtimal yirmi beş B P indirim, yüzde dört ihtimal elli B P indirim. Bitcoin bu kararın öncesinde kısa süreliğine yüz on yedi bin dolar seviyesini test etti. Ancak ardından geri çekilerek haberin yazıldığı sırada yüz on beş bin beş yüz yetmiş dolardan işlem görüyordu. Piyasa Ekim'de yeni indirim bekliyor. C M E verilerine göre yirmi dokuz Ekim toplantısında yüzde doksan bir virgül dokuz ihtimal yeni bir yirmi beş B P indirim, yüzde sekiz virgül bir ihtimal faizlerin sabit kalması. Fed yetkilileri bu yıl iki adet daha çeyrek puanlık indirim beklediklerini açıklarken, Powell, önceden belirlenmiş bir yolda değiliz diyerek esnek bir mesaj verdi. Finans devleri ikiye bölündü. Standard Chartered elli B P'lik daha agresif bir indirim bekliyor. Goldman Sachs C E O'su David Solomon Fed'in yirmi beş B P çizgisinde kalacağı görüşünde. Kripto için anlamı. Faiz oranlarının düşmesi, tahviller ve vadeli mevduatlar gibi güvenli yatırımların cazibesini azaltırken, Bitcoin ve altcoin'ler gibi riskli varlıklar için genellikle pozitif bir zemin oluşturuyor. Ancak Peterson'a göre, Fed'in beklenmedik bir hızda hareket etmesi piyasada şok etkisi yaratabilir.